Şimdi başka bir konuya geçeyim karaciğerden. İnflamatuar bağırsak hastalığı var. O da başımızın bir sıkıntısı. Sayısı yağlı karaciğer kadar çok değil ama bir parantez açayım. Ee, giderek hızla artan bir hastalık. İnflamatuar bağırsak hastalığı iki tane hastalıktan oluşuyor. Ülseratif kolit ve Crohn hastalığı. Birbirinin kardeşi gibi. Bu, bu hastalıklar Avrupa ve Amerika'da yüksek oranda görülürken Türkiye'de biz bunu yirmi sene önce pek görmezdik ama şu anda öyle bir hızla artıyor ki inanılmaz boyutta. Özellikle gençlerde, üniversite öğrencilerinde falan çok ciddi bir artış var. Sebebi batı tarzı yaşam ve işlenmiş gıdalar. Aslında bunların da kökenine baktığınız zaman bağırsak bakteri yapısını bozması ve yine işte biraz önce saydığım toksik maddelerin vücuda girmesi. Ee, geçen bu, bu yıl yapılan kongrede Avrupa'da şöyle dendi. yüz binde elli oranında görülüyor şu anda toplum sıklığı. beş yıl sonra bunun yüzde bir oranında görüleceği söylendi. Buna bir tsunami geliyor diyorlar. Tsunami'ye hazırlık yapıyor Avrupa, Amerika. Bizde şu anda bir hazırlık yok. Ama ciddi bir artış olacak. Yüzde bire ulaşacak yani neredeyse kanlı ishalle giden ömür boyu süren bir hastalıktır. Tedavisi yok şu anda. Sadece düzenli olarak ilaç kullanması gerekiyor iyileşebilmesi için. Bunu da belirteyim. Şimdi butirat verilmesinin peki Crohn hastalarında bir faydası olur mu diye bakmışlar. Gerçekten de bu da güzel bir insan çalışması. altmış Crohn hastasına, seksen ülseratif kolit hastasına vermişler. Yani toplam yüz kırk İ B H hastasına vermişler. doksan gün boyunca vermişler ve karşılaştırmalı bir çalışma. Şunu bulmuşlar, e, butirat uygulanması hem hastaları kısmen iyileştiriyor, iyileşme de sağlıyor, yaşam kalitesinde çok ciddi bir iyileşme sağlıyor. Ve bunu da mikrobiyota üzerinden yaptığını bulmuşlar. Bu çalışmada ilk defa enteresan bir bulgu daha var. Özellikle bağırsak bakteri tipine göre bazı hastaların daha iyi cevap verdiği gösterilmiş. Ee, şimdi konumuz biraz zamanımız az olduğu için her şeyi anlatamıyorum. Enterotip bir iki üç diye tüm dünyada insanların bakteri yapısına göre sınıflandırmak mümkün. E, hepimiz bu sınıflardan bir tanesine giriyoruz. Özellikle enterotip bir olanların daha iyi cevap verdiği de bu çalışmada ilk defa gösterilmiş.